Herkese merhaba Techmaster izleyenleri. Bugün sizlerle beraber laptop standı inceleyeceğiz. Bu ürüne geçmeden önce herkesin Ramazan'ını kutlarım. Nice Ramazanlara erişelim inşallah diyorum ve kutumuzu açmaya başlayalım. Kutumuzda hemen baktığımızda önümüze çıkan böyle üç bölmeli bir yapıya sahip. Burada büyük ihtimalle bu kumaş kadifeye benziyor. Kadife kumaşın içerisinde ayakları çıkıyor. Hemen ayaklarını şöyle kenara koyalım. Burada bir adet fanı ve bu kutunun altında da kablosu çıkıyor. Hemen kutumuzu kenara alalım ve ürünümüzü incelemeye başlayalım. Standımız bu arada dursun, hemen fanını inceleyelim. Fanın üzerinde elektrik alması için bir tane U S B girişi mevcut ve burada da görmüş olduğunuz gibi bir fan ayarı mevcut. Ben, e, bu tip standlarda fan ayarını ilk defa giriyorum. Gerçekten çok güzel bir detay olmuş. Bu yandaki kulakçıkları ise büyük ihtimalle laptop standımıza sabitlemek için kullanılıyor. Hemen gelin kurulumunu yapalım. Bu şekilde alttaki ayaklarıyla buradan şu deliklerle beraber yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Hemen yüksekliğini ayarlayalım. Yüksekliğini ayarladıktan sonra bu alttaki kulakçıkları böyle açıyoruz. Bu şekilde fanımızı oturtturup aşağı doğru kaydırmamız yeterli oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi altı kademeli yükseklik ayarı mevcut. Burada hemen ayarlarımızı yapalım ve fanımızı boş olarak çalıştıralım. Hemen U S B'mize bağlayalım. Evet, fanımız şu an çalışmaya başladı. Biraz önce göstermiş olduğum gibi alttaki fan hızını ayarlama tekerinden istediğiniz kademeye getirebiliyorsunuz. İsterseniz bu durumdayken alttaki tekerden de kapatabiliyorsunuz. İstediğiniz kademede de çalışıyor. En yüksek ayarına getirelim. En yüksek kademeye fan hızımızı getirdiğimizde fan sesi yok denecek kadar az geliyor ve gerçekten başarılı bir ürün olmuş. Hemen bilgisayarımızı üzerinize koyalım. Evet, şu anda bilgisayarımızı standımızın üzerine aldık ve bilgisayarımızın derecesi şu anda elli üç derece. Fanımızı çalıştıracağız ve ne kadar sürede ne kadar derece değişikliği olduğunu görüp inceleyeceğiz. Ve şu an kronometremiz ile fanımızı aynı anda başlatıyorum. Bakalım ne kadar sürede nasıl bir değişiklik elde edeceğiz. Fanımız şu an son ayarda, son hızda çalışmakta. Evet, beş dakika süre içerisinde bilgisayarımıza nasıl bir derece değişikliği olduğunu gördük ve, e, çok performanslı çalıştığını söyleyebiliriz. Şu anda, e, biz video için beş dakikada kestik ve şu anda derecemiz hala düşmeye devam ediyor. Şu anda otuz beş derece civarlarında ve hala düşmeye devam ediyor söylediğimiz gibi.
Evet, bu ürünümüz şu anda görmüş olduğunuz şekilde böyleydi. Çok şık bir tasarıma sahip olan bu laptop standını bugün sizlerle beraber inceledik ve testini yaptık. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.